Canlı yayın açıyorum. Son, uzun zaman sonra kahvaltıdan önce açayım dedim. Çünkü herkes çok istiyor yani. Ve kahvaltıdan sonra çok müsait olmayacağım. O yüzden şimdiden açayım dedim. Bu arada şöyle mükemmel bir su bardağım var. <laughs> Çok güzel. Şöyle dursun mu ya? Güzel duruyor mu? Ama gölgesi çıkıyor. O yüzden şöyle dursun. Ay, mükemmel bir şeyim var yani. Çok iyi. Yakıyor. Şu an sıfatım Habeş maymununa benziyor. Çünkü yani uykuluyuz. Aşkım merhaba, ne haber? Merhaba. Uzun zaman sonra yayına geri döndüm. Yeah. Ama bu yayın o kadar da uzun sürmeyecek. Ee, sonra işim olduğu için size çok yayın istediğiniz için yayın açayım dedi. İnşallah bu yayında da yanlışlıkla bir yerimi göstermem. Ee, son zamanlarda rüyama <laughs> giriyor. Sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Tüh ya. Tüh ya. <coughs> Şimdi e, bu mükemmel su bardağıyla başlamak istiyorum <laughs> yayınımıza. Çok güzel ve bunu mükemmel bir yerden aldım. A yüz bir'den <laughs> aldım. Ve şöyle koydum. Çünkü bir zaman sonra susuyorum. Yes. Ee, bu yayında ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Ben sadece konuşacağım. Uzun zamandır yine yayınım kapalıydı. Açıldı. Çok mutluyuz. Yahoo. Oh yeah. Ee, sonra e, son zamanlarda şeye gittim. Yine bir Samsun turnesine çıktım. <laughs> Yine bir Samsun'a gittim. Samsun bir sürü vlog çektim yine Samsun vlog. Ee, e, Samsun'a gittiğimi söylediğime göre Samsun'da oturmadığımı anlamışsınızdır ama nerede oturduğumu söylemeyeceğim ama Samsun'a gittiğimi söyleyebilirim. Neyse. <laughs> Şey ıı, işte yine gittim oraya. Orada bir şeyler çektim. Onları da atacağım. Oraya gittiğim için orada da böyle CapCut'la alakalı bir sıkıntı yaşadığım için uzun süre video atamadım ama geçen attığım video attım işte. <laughs> K-pop fotokartlarını gösterir misin? Tabii ki de. Şimdi şuradan binder bulmalıyım. Yerlerini değiştirdim. Heh, buradaymış. Buldum. Şimdi iki tane. Önce şundan başlayayım. Bunda daha çok Lomo kartı var. Burada benim P C seti almıştım. Burada Jisoo. Blackpink P C seti. Burada Rose. Burada Lisa. Burada Jennie. Takipçilerine çok değer veriyorsun. Teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın?
Erva sen, senin nasılsın soruna cevap vermedim diye çok vicdan azabı çektim biliyor musun? <laughs> Burada da lise var. Şurada bir şey var mı? Bunun arkasında Rosa vardı da birisine verdim. Arkadaşıma verdim. Bu ikisi hediye gelmişti. Burası hediye geldi. Bu Soyeon. Benim zibilyon tane Soyeon kartım var. Canım Erva Su arkadaşım sağ olsun. <laughs> Aa, çok güzel. Teşekkür ederim. Burada da Soyeon var. Bunu da ben arkadaşımdan aldım ama bu sefer Erva Su değil. Konuşamıyorum.